Gelişen çağın teknoloji kanalı olan TeknoSert YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Uzun süredir uzun içerikli bir video çekemiyordum. Daha çok sizler için e, aralıklarla devam eden shorts videosu şeklinde devam ediyordu. Ama en çok e, kafamda tasarlamış olduğum bir e, powerbank videosu vardı. Bunun için sizler için e, konusunu, hikayesini tasarlamış olduğum bir video ile baş başayız. Evet, görmüş olduğunuz şekilde önünde tam dört tane bir powerbank'im bulunuyor. Bu powerbank'leri sırasıyla güç sırasına göre böyle dizersek şöyle göstermek isterim. beş bin miliamper, on bin miliamper, yirmi bin miliamper ve otuz bin miliamperlik bir powerbank'leri görmüş oluyorsunuz. Kırmızıya şirket tarafından bana hediye edilen bir powerbank. Mavi rengi A yüz birden Go, e, GoPro marka olması lazım yanılmıyorsam. Evet, Go Smart markaymış. E, son iki görmüş olduğunuz beyaz ve kırmızı BİM'den satın almış olduğum, biri hızlı şarj destekli, biri normal şarj destekli olan, e, powerbank'leri görmüş oluyorsunuz. beş, on, yirmi ve otuz şeklinde devam ediyor. Şimdi po-, önceki elimizdeki powerbank'leri sırasıyla tanıtalım. Ardından ihtiyaç sırasına göre nasıl alınması gerektiğine dair bilgiyi bir paylaşalım. İlk powerbank'im kırmızı renkli Power City marka otuz iki yüz beş marka model. E, iki nokta beş volt iki amper çıkışta on wattlık bir şarj desteği sunan powerbank'imizi görüyorsunuz. beş bin miliamperlik Power, Power City otuz iki yüz beş modeli. Input beş nokta iki amper çıkış, output beş nokta iki amper. Yani aldığı ile verdiği çıkışı aynı oluyor. Ee, güzel özelliği ne? Yeni bir üretim teknolojisi olduğu için, e, şarj ederken, şarj ederken micro U S B ya da Type-C, Type-C'den şarj olurken şarj, e, şöyle söyleyeyim, Powerbank'i şarj ederken micro U S B Type-C'den şar-, e, şarj edebiliyorsunuz. Ama Powerbank'ten başka bir cihazı tar-, e, şarj ederken hem iki U S B hem micro U S B hem de Type-C'den de geri şarj yapabiliyorsunuz. Bu güzel. Genelde, genelde şu küçük, e, giriş kısımlarına şarj olma imkanı verirken burada dört çıkıştan, dört çıkıştan da geri şarj imkanı sağlayabiliyor. Bu güzel bir özellik. Tek dezavantajı sadece, e, on wattlık normal bir, e, çıkış gücünde olması. Gelelim efsanevi A yüz birde yok satan bir üründü. Bayağı belki de bir on sene falan oluyor bu ürünü alalım. on bin amperlik Powerbank Go Smart marka model G S P B on bir beş volt iki amperlik, çıkışı da beş beş volt iki nokta bir amperlik bir çıkış varmış. Evet, burada şarj etme yeri sadece micro U S B. Powerbank'ten dışarı şarj ederken, e, iki çarpı U S B A olarak şarj edebilirsiniz. Bunu söyleyebilirim.
Her ne kadar kendisi on bin miliamperlik olsa dair sunduğu enerji beş bin miliamperle eşit olduğunu düşünüyorum. Bir, e, dandik Çin firması üretmiş olduklarını söyleyebilirim. Devam edelim. Evet, en çok beğendiğim ve herkese de tavsiye edeceğim bir powerbank. Polosmart marka P B S yüz otuz iki model yirmi miliamperlik yirmi iki nokta beş wattlık hızlı şarj desteği sunan bir, e, powerbank'imizi görmektesiniz. Ben çok memnun kaldım. Polosmart'ın ürünleri A yüz bir ve Şok'un, yani, yani BİM'in bu Polosmart ürünleri A yüz bir, BİM'i, e, A yüz bir ve Şok'a göre daha iyi ve daha kalite olduğunu düşünüyorum. Tabii ki bazı ürünlere göre değişkenlik tabii ki gösterebilir. Bu ürün ne sunuyor bizlere? yirmi miliamperlik hızlı şarj desteği sunuyor. Hızlı şarjdan yararlanmak için muhakkak kullanmış olduğunuz cihazın da hızlı şarj desteklemesi gerekmektedir. Bunu da altı çizelim. Genelde, e, izleyicilerimiz bunu karıştırabiliyor. Ama ben bunu hızlı şarj aldım. Tamam, telefonumu hızlı şarj edebilirim. Ama bazı marka model ürünler var. Her şeyi hızlı şarj edemiyorsunuz. Özellikle hızlı şarj destekleyen telefonunuz veya benzeri cihazlarınız varsa elektronik, bununla işiniz çok yarayacaktır. Ne özelliği sunuyor bizlere? Ee, şarj olurken micro U S B ve Type-C'den şarj olurken bu powerbank'imizden başka cihazla şarj ederken dört çıkışı da aynı anda kullanabiliyorsun. iki U S B A, e, bir Type-C ve bir, e, micro U S B'den çıkış sağlayabiliyorsunuz. Bu da bir güzel özellik. Bir diğer görmüş olduğunuz, evet, bir tuğla kadar ağır. Gerçekten zor tutuyorum şu an tek elimde. Polosmart marka otuz bin miliamperlik Powerbank, e, Powerbank. E, tabii ki gücü biraz düşük. otuz bin miliamperlik olmasına rağmen otuz bin miliamperlik olmasına rağmen beş volt iki nokta bir amper giriş varken beş volt iki amperlikli bir çıkışı varmış. iki nokta bir amperlikte çıkışı varmış. Avantajı otuz bin miliamper olması. Dezavantajı ise, e, şarj olma olarak micro U S B, şey yani Type-C, micro U S B, Lightning eski iPhone şarj cihazlarından şarj olurken sadece powerbank üzerine şarj etme kısımları maalesef micro, e, U S B A kısımlarından şarj edebilmektedir. Powerbank nedir? Bana sorarsanız günlük ihtiyacınızda iş, ofis, kamp, dışarı gezerken yani yanınızda bulundurmanız gereken bence bir şarj adaptöründen sonra en gerekli olan bir, e, cihaz olduğunu düşünüyorum. Ve bu cihazı sadece bir telefon içindir. beş volt, e, beş voltta çalışan, hani D C beş voltta çalışan her şey için kullanabileceğiniz bir, e, taşınabilir şarj istasyonu yani. Şimdi önceki şu soruya cevap verelim. Birinci sorumuz. Şimdi ben hızlı şarj adaptörü aldım. Telefonda hemen bunu hızlı şarj edebilecek miyim? Birinci soru, bunu cevap verelim.
Evet, şurada bir Fenerbahçeli kablomuz var. Bunu kullanalım. yirmi miliamperlik yirmi iki nokta beş wattlık hızlı şarj desteğini kullanalım. Evet, gelelim bir denememizi gerçekleştirelim. Görmüş olduğunuz telefon Reeder S yirmi üç Pro Max e, marka model. Hızlı şarj desteklemeyen, e, maksimum on watt'ta çalışan telefonumuz şarj olarak. Şimdi bu cihazı taktığımızda şarj sembolü gelecek. Şarj olduğuna dair ama ekstra bir hızlı şarj ettiğine dair bir ibare gelmemiş oldu. Görmüş olduğunuz şekilde. Şimdi deneyelim. Bakın, telefonunuzun veya kullanmış olduğunuz cihazın desteklemesi önemlidir hızlı şarj. İsterseniz altmış yedi wattlık alın. Adaptör ya da powerbank. Şimdi bu da efsane telefon olan Reeder S yirmi üç, düzeltiyorum, Xiaomi Note sekiz Pro. Görmüş olduğunuz şekilde hızlı şarj anında geldi. Şimdi bu en azından bu akıl, aklımızdaki bu soru işaretlerini giderelim dedim. İsterseniz şarj adaptörü alın, isterseniz şarj istasyonu yani powerbank alın. Telefonunuz veya kullanmış olduğunuz cihazınız eğer hızlı şarj desteği yoksa faydalanamazsınız. Hani boş yere yüksek para da vermemenize gerek yok yani. Özellikle telefonunuz ve cihazınız destekliyorsa ona göre hızlı şarj destekli alabilirsiniz. Şimdi powerbank'i kullanım amaçlarını diyeyim. Telefon, tablet, varsa laptop. Ee, şöyle de göstermek isterim. Özellikle powerbank'lerin içinden üçlü şu şekilde bir kablo çıkmasına dikkat edin. Bu kablo çıkmıyorsa, sadece tek bir Type-C veya micro U S B uçlu kablo çıkıyorsa genelde üçlü şöyle çıkışlı kablo almaya dikkat etmenizi rica ederiz. En azından çünkü her şeyi rahatlıkla şarj edebilmek için neler var uçlarında? E, Type-C, Lightning, şöyle göstermek istiyorum. Şöyle Type-C, eski iPhone şarj kablosu, Lightning. Şurada görmüş olduğunuz gibi micro U S B, eski Samsung, eski Samsung şarj aleti olarak aklımıza gelir. Evet, bunlarla beraber örnek veriyorum sensörlü lambayı, sensörlü lambayı şarj edebilirsiniz. Örnek veriyorum, evinizdeki bir sensörlü lambayı rahatlıkla şarj edebilirsiniz. Şöyle takalım. Göstermek istiyorum. Elektrikler gittiğinde on numara iş. Varsa bir tıraş makinesi. Anında hemen şarj edebilirsiniz. Şöyle göstermek istiyorum. Şu an şarj oluyor. Şöyle göstermek istiyorum. Kırmızı olarak.
Evinize elektrik mi gitti? E, kendinizi tıraş edecektiniz. Ya da kamptasınız. Tıraş için yine çözümlerden biri. Veya kamp lambalarını şarj edebilirsiniz. Şöyle göstermek istiyorum. Önceki ürünümüz bu. Ürünün tanıtımı shorts videosu olarak yer almakta. Şöyle göstermek isterim. Micro U S B ile şarj oluyor. Yani şu şekilde de şu şekilde şarj olduğunu göstermek isterim. Yani bir powerbank alıyorsunuz. İçinden muhakkak üçlü, e, çıkış uçlarını destekleyen bir şarj kablosu olmasına dikkat edin. Yoksa bunu BİM'den, A yüz bir'den veya Şok'tan üç çıkışa sahip olan bir kablo almanıza dikkat edin. Yani cep telefonunuz hızlı şarj destekliyorsa, genelde bunlar hızlı şarj desteklemeyebiliyor. Kendiniz cep telefonunuz için hızlı şarj destekleyen kablonuz varsa yine bu powerbank üzerinden kullanmaya devam edebilirsiniz. Ama bu muhakkak böyle bir üçlü çıkış olmanız sizler için ideal olacaktır. Şöyle şarj ettiğimiz ürünleri, bu göstermiş olduğum sadece beyaz üzerinden gösterdik ama tüm powerbanklerle beraber U S B zaten ağ çıkışından sağladığımızdan dolayı görmüş olduğunuz tüm ürünleri şarj edebiliyoruz. Hatta bakın mouse'umuz var. Oyuncu mouse'umuz. Şu şekilde micro U S B'den şarj oluyormuş. Şöyle gösterelim. Evet. Görmüş olduğunuz şekilde şu an şarj oluyor. Everest marka. Bu da aynı şekilde YouTube kanalımızda bulunuyor. S M B T on bir. Hem iki nokta dört gigahertz U S B'den destek, hız desteği var, hem de Bluetooth bağlantı desteği bulunmaktadır. Veya dilerseniz U S B çoğaltıcı olarak bile <laughs> powerbank çıkışları çoğaltabilirsiniz yani. Seçenekler tükenmiyor. Şimdi gelelim powerbank tercihimiz nasıl olmalı? Tekrardan şöyle bir sıralarsak. beş, on, yirmi, otuz miliamperlik bir batarya. Şimdi sırası şey yapalım. Bu beş bin miliamperlik bir batarya. E, powerbank'imiz. Özellikle nelerde? Yeni nesil bir teknoloji olduğundan dolayı hızlı şarj desteği dışında, hızlı şarj desteği dışında iki yerden powerbank'i şarj ederken dört çıkıştan da powerbank üzerinden diğer cihazları şarj edebiliyorsunuz. Bu güzel. Kimler almalı dersiniz? Birincisi hafif. Cebinizde, çantanızda, cüzdanınızda, yani her yerde çok rahatlıkla taşıyabileceğiniz, yani telefonunuzun yanında dahi taşıyabileceğiniz, asla elinizi ağrıtmayacak bir cihaz. Bence günlük ihtiyaçta böyle acil bir durumda kalabilecek ya da telefonun şarjı gün sonuna doğru biterken, e, evine gelese kadar şarj olması için isteyenler ya da farklı bir cihazınız vardır telefonun dışında ama gün içerisinde onunla muhakkak şarj olması gerekiyor. Adaptörle ilgili, e, işlem sıkıntısı çekenler için bence birebir mükemmel özellikle bir cihaz olduğunu söyleyebilirim.
Yani dilerseniz bunun hızlı şarj desteği olan da vardır. Ama hızlı, genelde küçülen ürünlerin büyük fiyatları olur. Bu her şeyde geçerlidir. Bence normal beş volt iki amperlik bir cihaz almak sizin işinize gelecektir. Gelelim on bin miliamperlik powerbank. Eski micro U S B'den sadece şarj olur ama U S B iki A'dan da, e, şarj eder. Bence on bin miliamperlik bir cihaz, ya özellikle şöyle söyleyebilirim. Bir fabrika ortamında çalışıyorsun ama telefonla böyle uğraşmaya bir fırsatın var. Gün içerisinde bir veya bir buçuk kez şarj etme imkanın gibi bir şey doğuyorsa tabii ki bu powerbank de alınabilir. Ama özellikle on böyle bir geçiş olduğundan dolayı genelde on vermeyebiliyor. Özellikle on miliamperlik alacaksınız. Markasının iyi bir şey olmasına dikkat edin. Evet, en çok sevdiğim ama birazcık da taşıması zor olan yirmi miliamperlik yirmi iki nokta beş wattlık hızlı şarj destekli Polosmart marka, e, powerbank'imizi gösteriyorum. Birincisi hızlı şarj desteği olması. İkincisi iki yerden şarj olup dört yerden de, e, geri şarj yapması. Yani powerbank üzerinden dört yerden de istemiş olduğunuz tüm cihazla şarj yapabiliyorsunuz. Bu da güzel. Bazen olabilir Lightning şey, e, Type-C kablon bozulabilir. Micro U S B'li şarj edebilirsin. Ya da bu iki çıkış bozulabilir. Örnek veriyorum yani sadece şarj olabilir, şarj etmeyebilir. Bu sefer U S B A'lardan da şarj edebiliyorsun. E, hızlı şarj desteği kullanmış olduğun bir cihaz, telefon falan varsa yirmi miliamperlik hem birden fazla kez telefonu şarj etmeyi hem de cihazla, diğer cihazla şarj edebilmek için mükemmel bir fırsat olacağını söyleyebilirim. Şunun altını çizmek isterim. Hızlı şarj yazdığı takdirde fark etmeksizin beş, on, yirmi, otuz ekstra bir fiyat farkı çıkacaktır. Bunu bildirmek isterim. Bu özellikle ihtiyacınız varsa hızlı şarj özellikle almaya gayret edin. Son cihazımız tuğla gibi olan otuz bin miliamperlik ama sadece on watt, e, şarj desteği olan, e, üç yerden ş-, powerbank'i şarj edip ama sadece iki yerden powerbank üzerinden cihazla şarj edebildiğimiz efsanevi yine bir Polosmart marka powerbank'imizi görüyorsunuz. Bence bunun sahip olacak kişi birincisi hiç herhangi bir şar-, hızlı şarj desteğini, e, önemsememeli. Ama genelde yeni nesillerde zaten hızlı şarj desteği de bulunuyor. Yine tercih size ait ama muhakkak bir fiyat farkı çıkıyor. Özellikle kampçılarda uzun yola çıkıyorsanız ya da bir yere misafire gidiyorsanız, e, ya da bir iş ortamındasınız ama on iki saat gibi mesailerde çalışıyorsunuz, örnek veriyorum. Bence bu sizlerin için mükemmel şekilde işinizi fazlasıyla görecek bir cihaz. Telefonunuzu, hatta birden fazla telefonunuzu rahatlıkla şarj edebilip diğer cihazlarınızda kalan yine amperlerde şarj edebileceğiniz bir sistem olarak düşünebilirsiniz.
Evet, açıkça söyleyeyim. Günlük hayatımda çantamda genelde bunu taşıyorum. Evet, hızlı şarj desteği yok. Ama beni şarjım yüzde otuzun altına düştüğü an beni hayat kurtaracak bir seviye. Bunu söyleyebilirim. Ama uzun seyahate çıktığımda, eğer kısa bir seyahatsa, e, ufak bir kamp falan olacaksa bu cihazımız hem de telefonu hızlı şarj edebilmek ve diğer cihazı şarj edebilmek için. Ama uzun süreli bir, bir yere gideceksem ve aile üyelerine düşüneceksem kesinlikle bunu tavsiye ederim. Yorumlar size ait. Böyle uzun bir video yapmak istedim. Bir sonraki teknoloji videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Evet, görmüş olduğunuz gibi beş, on, yirmi ve otuz miliamperlik bataryalarımızı görmüş oluyorsunuz.